Google, dünyanın koronavirüs karnesini açıkladı. Google, dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınından dolayı sosyal mesafe ve ev karantinası uygulamalarının yoğunlaştırıldığı bu dönemde insanların hareketlilik aktivitelerini gösteren rapor yayımladı. Covid-19 Topluluk Hareketliliği raporu, koronavirüs ile mücadele etmeyi amaçlayan uygulamalar sonrası değişen toplumsal hareketliliği gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri salgına rağmen dışarı çıkmaya devam ediyor. Rapora göre alışveriş ve eğlence alanlarını en az kullanan ülkeler, topluluk hareketliliğindeki %94'lük düşüş ile İspanya ve İtalya oldu. Salgın nedeniyle alışveriş ve eğlence alanlarına daha seyrek giden Türkiye'nin topluluk hareketliliği %75 düştü. ABD ise topluluk hareketlerindeki %47'lik düşüş oranıyla alışveriş ve eğlence alanlarına görece daha çok gidiyor. İspanya toplu taşıma kullanımına temkinli yaklaşıyor. Rapora göre toplu taşıma kullanımı en aza indiren ülke topluluk hareketliliğindeki %88 gerileme ile İspanya olurken, hareketlilik oranı %51 olarak açıklanan ABD pandemi günlerinde toplu taşımayı en yoğun kullanan ülkeler arasında yer alıyor. Türkiye'nin toplu taşıma kullanımındaki hareketlilik oranı ise %71. Hollanda uzaktan çalışmak yerine ofise gitmeyi tercih etti. İş yerlerindeki hareketlilik oranlarının da yer aldığı rapora göre İspanya'nın işe gitme oranı %64 düştü. Türkiye'nin iş yerlerindeki hareketliliği %45 azalırken Hollanda %35'lik hareketlilik oranıyla en fazla işe giden ülke olarak raporda yer aldı. Markete ve eczaneye en az İtalya gidiyor. Karantinada market ve eczanelere gitmek kimi zaman zorunlu hale gelse de mümkün olduğunca az evden çıkmak riski minimuma indirmenin anahtarı durumunda. Bu konuda en temkinli ülke ise market ve eczane kullanımını %85 düşüren İtalya. Türkiye'nin market ve eczane kullanımında ise %39 azalma olduğu görülüyor. Evde kal oranları da açıklandı. Rapora göre evde kalma oranı %24 artan İtalya oldu. İspanya'nın %22 ile ikamet edilen yerlerde kalma oranı yükselirken, Türkiye'nin evde kalma oranı %17 yükseldi. Rapor hakkında görüşlerini bildiren Google SMB Premier Partneri, Bilişim Teknolojileri CEO'su Gökhan Bülbül, Topluluk Hareketleri raporunun COVID-19 ile ilgili sosyal mesafe uygulamasına verilen tepkileri anlamlandırmaya yardımcı olduğunu söyledi. Bülbül, COVID-19 ile mücadelede Google haritaları gibi servislerin toplum sağlığını ilgilendiren yeni politikalar ve uygulamalar geliştirmede etkili olabileceğine de dikkat çekti.